Evet.
Sağlıklı dişler sağlıklı vücutta bulunurdan mı gideceğiz?
E, öyle, gerçekten de öyle.
<laughs> E şimdi de sağlıklı dişlere de gireceğiz.
Gerçekten de öyle. Ne kadar etkin çiğneme yaparsak o kadar da sağlıklı vücut ömür uzatıcı bile olabiliyor. Çok rahatlıkla söyleyebilirim bunu.
Süper.
Evet.
Peki sağlıklı dişler için, dişleri mümkün olduğunca kaybetmemek için öncelikle bizlere böyle söyleyeceğiniz genel izleyicilerimize de dikkat edilmesi gereken en baş kuralları sıralar mısınız hocam?
Şimdi etkin çiğneme yapılan ağız kendi kendini temizler. Kesme, koparma, öğütmeyi bütün dişlere eşit yükte paylaştığımız andan itibaren aslında otomatik olarak dişler kendi kendini temizliyor. Dolayısıyla dişlerin tam olarak varlığı ve bunun da anahtar kilit şeklinde sızdırmaz olarak kapatışından bu kaynaklanabilir.
Hmm.
Yani şöyle bir şey düşünün, işleyen demirin ışıldadığını düşünün.
Hı hı.
Her diş kendi görevini, yani kesmeyi, koparmayı ve öğütmeyi yapacak olan dişler anahtar kilit, sızdırmaz kapanış yaptığı anda bu dolgular da dahil, anatomik dolgularla ve kaplamalar da dahil, dişi aslında fırçalamayı, bakımını en aza indirgeyerek idame edebiliriz. Sürdürülebilir tedavisini de yap.